Merhaba arkadaşlar, bu videoda bilimsel hesap makinesi ile nasıl temel istatistik işlemleri yapılır bunu göstereceğim. Şu an e, DAXİ X altı yüz e, dört yüz on yedi fonksiyonlu bir hesap makinesi kullanıyorum. E, aynı marka olmayabilir arkadaşlar. E, dört yüz on yedi fonksiyonlu bir hesap makinesi kullanıyorsanız, benim yaptığım adımları uygularsanız siz de yine aynı sonuçlara ulaşmış olursunuz. E, şimdi arkadaşlar hesap makinemi açıyorum ve e, moda giriyorum. Modlarda e, üçüncü seçenek olan Stat, yani bizim istatistik e, modumuzdur. Ona girdim arkadaşlar. E, karşıma çeşitli hesap çeşitleri çıktı. İşte regresyon ifadeleri ve tekli değişken var. Ben bugün regresyonları göstermeyeceğim için arkadaşlar tekli değişken yani bire giriyorum. E, burada arkadaşlar benim sayıları girmem isteniyor. E, örneğin sayım dokuz olsun. dokuza tıklıyorum. Eşittir'e basıyorum. Gördüğünüz gibi birinci sayı dokuz olarak atandı arkadaşlar. Mesela ikinci sayım da on olsun. on yazdım. Eşittir'e tıkladım. İkinci sayım on olarak atandı. E, üçüncü sayı için de mesela on bir yazalım. Eşittir'e tıkladım. Üçüncü sayı da on bir olarak atandı arkadaşlar. Her yazdığınızda böyle e, yeni bir sayı açılır. E, diyelim sayıyı değiştirmek istiyorsunuz. Şöyle yön tuşlarıyla yukarı aşağı gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela e, şunu otuz iki yapıyorum. Şu an üçüncü sayının üstündeyim. Eşittir'e tıkladığım zaman üçüncü sayı gördüğünüz gibi otuz iki oldu. Mesela yine değiştirelim, on bir yapalım. Eşittir'e tıkladığım zaman üçüncü sayıyı on bir olarak atamış oldum. Şimdi arkadaşlar on tuşuna basıyorum. Bu sayılar e, sistemin yani hesap makinesinin hafızasında kaydoluyor. E, bunları şu an kullanabilir durumdayım. E, istatistik moduna gireceğim. Onu da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Shift tuşuna basıyorum. bire tıklıyorum. Gördüğünüz gibi birinin zaten üzerinde stat yazıyor. Yani istatistik yazıyor. Buradan istatistik moduna girmiş oldum. E, burada karşıma altı tane seçenek çıkıyor arkadaşlar. Birinci seçeneğim mesela bire tıklıyorum. Bana tiplerini gösteriyor. Mesela az önce seçmiştik bunu. E, tek değişken mi yoksa regresyon ifadeleriyle mi işlem yapmak istiyorsun diye soruyor. Ben bunu tekli değişken olarak seçeceğim yine. Burada yine sayıları değiştirmek istiyor musun? Bunu gösteriyor. Bunu da değiştirmeyeceğim. Tekrardan istatistik moduna giriyorum arkadaşlar. E, tipi yaptık arkadaşlar. Bunu gösterdim. Şimdi ikinci seçeneğe bakalım. İki de arkadaşlar aslında az önce gösterdiğim şey dataları gösteriyor. Yani sayılarımı gösteriyor. Yani değiştirmek istediğiniz, editlemek istediğiniz sayı varsa bunları buradan değiştirebiliyorsunuz.
Tekrardan aynı moda girdim. Şimdi üçüncü seçeneğe bakalım arkadaşlar. üçte de girdiğim sayıların arkadaşlar toplamlarını gösteriyor. E, karelerin toplamını gösterir bire basarsanız, ikiye basarsanız da direkt toplamları gösterir. Mesela ikiye basalım. Toplama işareti geldi ekrana. Sonra eşittire basıyorum. otuz çıktı arkadaşlar. Zaten sayım dokuz, on, on birdi. Toplamı otuz olduğunu zaten görebiliyoruz. Şimdi tekrardan Shift bir yapıp arkadaşlar istatistik moduna girdim. Ee, burada dördüncü modum arkadaşlar benim temel istatistik işlemlerimin olduğu mod. Ee, burada dörde tıkladıktan sonra arkadaşlar karşıma dört tane e, seçenek geliyor. Bunlardan birincisi benim örneklem sayımı gösterir. Yani bire tıklayalım. Eşittire basalım. üç geldi arkadaşlar. Çünkü ben dokuz, on, on bir yazmıştım. Yani üç sayı yazmıştım. O yüzden üç geldi. Tekrardan Shift bir yapıp istatistik moduna girdim. dördü gösteriyorduk. dörde girdim. Şimdi burada biri gösterdik arkadaşlar. Şimdi ikinci seçenek. Bu da e, örneklem ortalamasını verir bize. ikiye tıklıyorum. Yine aynı şekilde eşittire tıklıyorum. Zaten dokuz, on, on birin e, ortalaması on olduğunu zaten biliyoruz. Burada bize onu vermiş oldu. Tekrardan istatistik moduna girdim. dördü gösteriyorduk. dörde bastım. Şimdi e, ilk ikisini göstermiştim. Üçüncüsünü gösteriyorum. Bu da arkadaşlar e, po-, e, popülasyonun standart sapmasını verir bize. Mesela üçe tıklıyorum. Eşittire basıyorum. Gördüğünüz gibi standart sapmayı verdi. Tekrardan istatistik moduna girdim. Dördüncü moda girdim. Ve son olarak dördüncü modu göstereceğim arkadaşlar. E, bu da örneklem standart sapmasını verir arkadaşlar. dörde basıyorum. Eşittire tıklıyorum. Gördüğünüz gibi onu da vermiş oldu. Şimdi tekrardan istatistik moduna giriyorum arkadaşlar. E, beşinci modu göstereceğim. Yani distribution dağılımı. Burada dağılım fonksiyonları var arkadaşlar. İstediğiniz dağılım fonksiyonunu kullanabilirsiniz. Örneğin bire tıklıyorum. Eşittire basıyorum. Gördüğünüz gibi yine aynı şekilde dağılım fonksiyonu verdi. İstatistik moduna tekrardan girdim ve son olarak da altıncı modu göstereceğim arkadaşlar. altıncı modda arkadaşlar maksimum ve minimum değerlerini veriyor sayılarımın. Mesela birinci tuşa tıkladığım an eşittire basıyorum. dokuzu verdi. Zaten sayım dokuz, on, on birdi. En küçük değerim dokuz olduğu için dokuzu gösterdi. Maksimuma bastığım zaman da şöyle tekrar altıya girelim. Bana on biri verecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi de o da on biri verdi. E, hesap makinesiyle temel istatistik işlemleri buydu arkadaşlar. Benden bu kadar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.